En az bir puanla bu maçı bitirip ikinci olarak Leipzig'in yolunu tutmak. Hakan Çalhanoğlu kaptanımız görüntüdeydi. Bugün buradan mutlu ayrılmak istiyoruz. Sevgili futbol severler, milyonların kalbi sizinle atıyor. Başarılar Türkiye'm. Sonu güzel olsun. Evet. Onun şutu. Seken top. Gole izin vermedi Mert. Sufal. Üçüncü dakikada yükseldi, topu aldı Mert. Şimdi uzun oynadı Barış Alper'e doğru. Barış Alper hareketlendi, müdahale geldi, taç. Taç bizim. Ve Barak'la konuştu. Sarı kart. Dakika on bir. Ferdi bekledi. Ondan Arda. Arda Güler. Arda ceza sahasına sokuldu. Arda. Pas yerden. Arda. Dışarıda. Biraz daha kaleye yakın oynuyor bugün Hakan. Gördü Ferdi'yi. Ferdi ile çıktık. Ferdi Kadıoğlu dribling halinde. Ferdi şimdi pası Kenan'a. Kenan Yıldız. Kenan ceza sahasına girdi. Kenan şutunu da çekti. Seken top dışarıda, korner.